Güzel insanlar merhaba. Ben Emre Uslu, Video T V'ye hoş geldiniz. Bugün on altı Haziran iki bin yirmi bir. Bugün size herkesin aklındaki şu sorunun cevabını vereceğim. Sedat Peker yeni video çekecek mi? Biliyorsunuz en son geçen pazar günü bir video çekeceğini söyledi. Ama ondan önce özellikle Erdoğan'ın Joe Biden'la yapacağı görüşmenin üzerine gölge düşmesin diye videoyu ertelediğini söylemişti. Daha sonra bir ara sıcak, ara aparat bir video yapacağını söyledi. O da gelmedi. Bu arada bulunduğu yerin fark edildiğini söyledi. Bunun için uzun bir yolculuğa çıkacağını söyledi ve iki videoyu da ertelediğini söyledi. Daha ilginç bir şey oldu. yirmi dört saat bir kayboldu ortadan. Sonra ortaya çıktı. Dedi ki Birleşik Arap Emirlikleri güvenlik birimleri beni çağırdılar. Hakkımda tehdit olduğunu, dolayısıyla onu korumak için e, neler yapabileceğini e, konuştuklarını, iyi bir görüşme olduğunu söyledi. Sonra evimdeyim dedi. O günden bugüne de sanırım iki üç gün oldu. Tweet atıyor ve yeni bir video yapacağına dair hiçbir belirti yok. Söz de vermiyor. Yeni video yapacağım demiyor, anlatacağım diyor. İşte kırk yaşından küçük kardeşlerime söylediğim şeyleri anlatacağım, bir sistem anlatacağım filan diyor. Yani bir siyasal sistem kuracağını anlatıyor. Bütün bu yolsuzlukları, kendisinin karıştığı, özellikle Suriye gibi hikayeleri, mesela İran vurgusunu niye yaptığını konuşmuyor, anlatmıyor. Ee, ben e, bir risk alacağım burada. Sedat Peker'in bir süre, yani ne kadar bir süre? Önümüzdeki bir hafta olur, on gün olur, belki bir ay olur. Video çekmeyebileceğini düşünüyorum. Neden çekmeyeceğini de şu şekilde anlatabilirim. Şimdi iki nedeni var bunun. Birincisi kolay olanı. Hemen onu izah edeyim. Sedat Peker'in ortaya çıkan bir basın danışmanı diye bir isim var. Emre Olur. Bu isim daha önce Melih Gökçek'in televizyonu Beyaz T V'de çıkıyordu. Ee, İletişim uzmanı ya da işte siber güvenlik uzmanı diye kendisini tanıtıyor. Özellikle Gülen cemaati aleyhine bir dolu yayınlar yapmıştı. Şimdi e, hükümet aleyhine konuşuyor. Orada e, anlatıyordu. Ş- ve şimdi bu arkadaş Clubhouse gibi sosyal ortamlarda konuşuyor. Sorulara cevaplar veriyor. Ve de, bugün dinlediğim bir konuşmasında aynen şunu söyledi. Dedi ki, birisi sordu niye video çekmiyor, video çekmeyecek mi filan dedi. Biraz sıkıştırdı da. Ee, şunu ima etti Emre Olur.
Bulunduğu konum itibariyle rahat olmadığından dolayı bir süre video çekmeyeceğini, çekmeyebileceğini ima etti. Tam bu cümlelerle söyleyemedi ama aşağı yukarı böyle şeyler söyledi. Bunu da zaten hemen konuşmanın arkasından tweet atmıştım. Ama benim asıl Sedat Peker'in video çekmeyeceğini düşündür, ben bana düşündüren neden Birleşik Arap Emirlikleri ile yapmış olduğu görüşme. O görüşmenin arkasından ben bir seri tweet atmıştım. İsteyenler gidip bakabilirler arkadaşlar oraya. Ben şunu söylüyorum. Bir, bu tip görüşmelerde eğer gerçekten e, host ülkesi, yani misafir bulunduğunuz ülke sizin can güvenliğinizden endişe ediyorsa, belli başlı muhalifler için mesela Can Dündar, benim gibi ya, ya da diğer e, muhalifler için benzer durumlar söz konusu oluyor. Zaman zaman güvenlik birimleri bizleri çağırır. Ee, eğer bir tehdit varsa, fark etmişlerse bu tehdidi anlatırlar. Şöyle şöyle önlemler alabiliriz derler. Ve sizi bir elektronik surveillance dediğimiz bir elektronik e, koruma altında tutarlar. Zaten onlar sürekli e, neler olduğunu bildiği için, sizin de kayıtlarınız olduğu için, özellikle güvenlik alanında bir yere iltica ettiyseniz ve güvenliğinizin tehdidi olduğunu söylediyseniz, hiçbir kurumun istihbarat teşkilatı, Türkiye hariç, başka ülkelerin gelip de kendi ülkesinde operasyon yapmasını istemez. Ama Türkiye'de İran istihbaratı operasyon yapıyor. Rus istihbaratı gelip Çeçenleri falan öldürüyor. O ayrı mesele. E, o da e, Türkiye'de gariban, işte Türk istihbaratı da gidip başka ülkelere rüşvetler dağıtıp gariban öğretmenleri kaçırıyor. O ayrı mesele. Ama bir istihbarat için onur meselesidir. Başka bir ülkenin gelip sizin ülkenizde operasyon yapıp birini kaçırması, birini öldürmesi. Gelişmiş ülkelerde buna müsaade etmezler. Birleşik Arap Emirlikleri için de benzer bir durum söz konusu. Her ne kadar Birleşik Arap Emirlikleri bir Orta Doğu ülkesi ise, her ne kadar bir Arap ülkesi ise de bu emirlikleri kuran bir zihniyet var arkasında, bir akıl var. O akıl batıdaki akla çok benzer bu anlamda. Özellikle de İngiliz modeline çok benzerler. Dolayısıyla da o modelde de tam anlamıyla Batı'da, Avrupa'da, Amerika'da uygulanan model uygulanır güvenlik açısından. Zaten bunların çoğu da gelip Amerika'da eğitim alan insanlar. Hatta Amerika'da masterları, doktorlar, doktoralar vardır. İyi derecede İngilizce konuşurlar oradaki güvenlik birimlerinde çalışanlar. Büyük ihtimalle şöyle olmuştur Sedat Peker'e. Sedat Peker'e mesela şunu söylemişler. Demişler ki hiçbir e, elektronik alet alma yanına.
Yanımıza gel konuşacağız demişler. Bu hatırlarsanız daha önce Zaman Gazetesi'nin eski muhabirlerinden Hasan Cücük'ün için benzer bir tehdit söz konusu olmuştu. Danimarka polisi Hasan Cücük'ü bir süre korumaya almıştı. Ona da benzer bir uygulama yapılmıştı. Hasan Cücük bunları anlattığı için biliyorum. Yanına hiçbir elektronik e, alet alma, bir süre bizimle gel. Çocuklarını da almışlardı. Onlar bir güvenli yere götürmüşlerdi. Onun hakkındaki tehdit çok daha ciddiydi. Daha sonra tehdit bertaraf edildikten sonra sen gidebilirsin dediler ona. Benzer bir durum Sedat Peker için de olmuş belli ki. Bir adama güvenlik birimi yanına bir elektronik alet alma, hiçbir elektronik şey olmasın diyorsa büyük ihtimalle Türkiye gibi ülkelerden gelen insanların, Sedat Peker gibi insanların elektronik aletleri, telefonudur, bilgisayarıdır, hacklenmiş olma ihtimalinden dolayı onu bir G P S tracking, e, takip cihazı olarak kullanır. Genel istihbaratçılarda bir ölüm falan söz konusu olduysa onun üzerinden takip ederler. Özellikle istih-, İsrail istihbaratı bu konuda oldukça gelişkindir. Bu konuda da e, teknolojiler var. Bunu istihbarat teşkilatlarına satarlar. Hatta Kanada'da bir gazetecinin e, telefonuna bağlanmıştı. Büyük sorun oldu filan. Böyle tartışmalar devam eder bu dünyayı izleyenler açısından. Yani şunu anlatmak için söylüyorum. Evet, bu cihazlar bir takip cihazı olarak kullanırlar arkadaşlar. Dolayısıyla da Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratı belli ki veya hangi ülke istihbaratıysa biz tam olarak da bilmiyoruz Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde olup olmadığını, orada olduğunu farz ederek söylüyoruz. Hangi istihbarat servisi ise Peker'i oraya çağırıp biz işte senin güvenliğinden endişe ediyoruz demiştir. Ondan sonraki süreç şöyle işler arkadaşlar. Bir, eğer güvenlik kaygısının nedeni Sedat Peker'in videolarıysa ve Sedat Peker de gazeteci değilse, mesela asıl görevi gazetecilik değilse bir süre sessiz kalması tavsiye edilmiş olabilir. Ben o tweet serisinde bunu söylemiştim. Bir süre sessiz kalsanız denilmiş olabilir. Bunun iki nedeni olabilir. Bir, güvenlik gerekçesiyle söylenmiştir. İki, güvenlik gerekçesi gerekçe gösterilerek aslında Türkiye ile bir tür gag order dediğimiz bir tür um, suskunluk anlaşması yapmış olabilir Birleşik Arap Emirlikleri. Evet, biz Sedat Peker'in susturulmasını, video yapmasını engelleyeceğiz ama siz de şunu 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 bize vereceksiniz demiş olabilirler. Bunun için de güvenlik sorunu gerekçe yapmış olabilirler. Ve anladığım kadarıyla Sedat Peker de o konuda kurallara uyuyor. Güvenlik gerekçesiyle bir süre Sedat Peker'in video yapmasına engel olmak istemiş olabilirler. Pekala, şu hemen şunu sorabilirsiniz. Güvenlikle videonun ne ilişkisi var?
Diyebilirsiniz. Şöyle bir ilişkisi var arkadaşlar güvenlikle videonun. Şimdi yaptığınız bir video tam anlamıyla bir agitative görev yapıyorsa, yani yaptığınız bir video, attığınız bir tweet karşı tarafını karşı tarafı ajite ediyor ve gelecek saldırının nerelerden geleceğini belirsiz, belirsizleştiriyorsa bu. Yani bir video yaptım, bir tweet attım mesela, on milyon insan izledi, yüz bin insanı ajite etti. Dolayısıyla bu yüz bin insandan herhangi birisi size saldırabilir. Dolayısıyla o saldırı yapabilecek insanların e, alanını daraltmak için bir süreliğine bu videoları kesersiniz. Ajitasyon fark, e, ajitasyon etkisini ortadan kaldırırsınız, çevreyi dinlemeye başlarsınız. Gözünüzü kapatırsınız, tabii ki kulaklarını, kulaklıklarınızı takarsınız. Bütün internet e, faaliyetlerini dinlersiniz, telefon faaliyetlerini dinlersiniz. Hala kimler Sedat Peker'i konuşuyor? Kimler Sedat Peker'e operasyon yapmayı konuşuyor? Bakın, ajitasyon faktörünü ortadan kaldırdım. Dolayısıyla ne oldu? Kızanlar, küfür edenler, o ajitasyon faktörü. Lan bunun ağzını gidip burnunu dağıtmak lazım, bunu vurmak lazım filan diyenler. yüzde doksan dokuzu böyledir. Bunlar bir anda suskunluğa bürünür. Ondan sonra işte o yüzde bir kalır geriye. O yüzde biri te- tespit edebilmek için bu ajitasyon faktörünü ortadan kaldırmanız gerekir. Gördüğüm kadarıyla Birleşik Arap Emirlikleri tam da bunu yapıyor ve Sedat Peker'e diyor ki sen bu ajitasyon faktörünü bir ortadan kaldırıver, biz bakalım bakalım. Kimsenin peşinde hala işte bilerek, çünkü ajitasyon faktörü ortadan kaldığında, yani insanların kızgınlıkları ortadan kalktığında ortada konuşanlar ve gerçekten seni öldürmek isteyen insanlar işte profesyonellerdir. Çünkü onları ajite etmiyorsun, onlara bir şey söylemiyorsun ama onlar hala seni öldürmeye planlıyor. İşte o ciddi tehdittir. Onu tespit edebilmeniz için de o ajitasyonun beraberinde getirdiği o gürültünün ortadan kaldırılması gerekiyor. Gördüğüm ve anladığım kadarıyla Birleşik Arap Emirlikleri veya Uluslararası İstihbarat Teşkilatları kim varsa, o hangi ülkedeyse onlar bunu istemiş olabilirler Sedat Peker'den. Ve anladığım kadarıyla Sedat Peker'e yönelik tehditlerin ortadan kaldırılıp bertaraf edilene kadar bu ajitasyon etkisini, ajitasyon etkisini ortadan kaldırıp etraftaki ciddi anlamda Sedat Peker'e tehdit olabilecek isimleri tespit edene kadar Sedat Peker'in bir süre frene basmasını istemiş olabilirler. Bunun için de ben e, bir süre video yapmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Umarım yanılırım. Umarım ben bu videoyu yükledikten sonra bir saat sonra Sedat Peker e, bir video yükler ve gerçekten eski performansıyla mesela İran olayını anlatır. İran olayında herkes işte İran İran'la cihatçıları bağdaştırıyor. İran'la cihatçıların bağdaş bir ilişkisi yoktur arkadaşlar.
İran ile rüşvet ilişkisi var. İran ile ilgili ayrı bir video yapacağım. Herkes niye İran diyor diye anlatıyor. İran ile özellikle Mücahit Arslan'ın büyük bir ilişkisi var. İrancılık falan değil. Oradan büyük bir yatırım yaptılar. Ee, daha önce ismini verdiğim bir isim vardı. Paramount Oteli de alan Şaban Kayıkçı isimli bir Diyarbakırlı iş adamı İran'ın en büyük e, dış alımını yaptı. Yani yabancı e, yatırımını yaptı. İran'da bir kimya tesisi aldı. Anladığım kadarıyla Sedat Peker asıl oraya işaret ediyor. Çünkü bütün bu Reza Zarrab olayları, rüşvet olayları, İran'la kara kirli ilişkiler o alımdan sonra iyice arttı, e, çığırından çıktı. Anladığım kadarıyla oraya işaret ediyor. Umarım bütün bunları anlatır. Biz de izleriz ve umarım ben bu videoyu da e, yanılmış bir analiz olarak e, yüklemiş olurum. Yeniden söylüyorum. Ama eğer ben doğru okuyorsam bir süre Sedat Peker'in e, video yapmayacağını düşünüyorum. O süre Sedat Peker'e yönelik tehdidin bertaraf edilene kadar olan bir süre olduğunu düşünüyorum. Bu arada Sedat Peker anlaşır, başka şartlar değişir, bilmem şey olur, o olur, bu olur. Ondan sonra tamamen kapatır. O ayrı bir, bir mesele ama şu an itibariyle mevcut şartlar altında ben bir süre Sedat Peker'in e, yeni video yapmayacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada kanala abone olup dağıtırsanız daha çok insana ulaşırız. Saygılar, sevgiler.